Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda deizm, evet din felsefesi içinde yer alan deizm kelimesinin anlamı, deizmin açıklaması ya da deist kime denir, reddettiği ya da kabul ettiği öğeler nelerdir? Bunları açıklayacağız sizlere. Evet, deizmin temel görüşü şudur sevgili takipçiler. Tanrı'nın varlığını kabul eder. Evet, Tanrı vardır ve mükemmel bir yaratıcıdır diyor deist. Bunun yanında din, kutsal kitap ve peygamber, yani dinin yeryüzündeki uygulayıcılarının varlığını tamamen reddeden bir görüştür. Tanrı vardır, Allah vardır diyor. Din, kutsal kitaplar yani İncil, Tevrat ya da İncil, Zebur, Kur'an-ı Kerim gibi kitapları, peygamberleri İsa, Musa ya da Hazreti Muhammed'i, Hazreti Davud'un varlığını reddeden bir görüştür. Akla ve doğaya, evrene bakınca bir düzen görürüz diyor deist. Bu düzenin bir tanrı ya da taşa, tasarımcısının olduğuna inancımız tamdır. Tanrı'nın varlığından herhangi bir kuşku duymuyoruz ama Tanrı evreni çok mükemmel yaratmıştır. Dönüp bir daha evren ile ilgilenmez. Çünkü Tanrı hata yapmaz. Eğer Tanrı din, kutsal kitap, peygamberleri yollamış olsaydı hata yaptığını düşünecektik. Din, kutsal kitap, peygamberler aracılığıyla bu hatasını düzeltiyor olacaktı. Oysa ki deist bunları kabul etmediği için Tanrı'nın da hata yapmadığını kabul eder. Deizm inançta akılcılık olarak adlandırılır. Evet, deizm akılcılık olarak adlandırılır. Tanrı var, diğer öğeler yani aracılar yoktur diyor. Peki deizmin kabul etmediği öğeler nelerdir arkadaşlar? Tanrı tarafından ilan edilmiş veya yazıldığı iddia edilen kitaplara sahip olan dinlerin reddi. Evet, dinlerin tamamen reddeder. Bunu kırmızıya boyayalım. İncil'in Tanrı'nın sözü olduğu İncil, Tevrat ya da Kur'an-ı Kerim'in Tanrı'nın sözü olduğunun reddi. Mucizelerin ve kehanetlerin reddi. Evet, dinlere inanmadığı için mucizeler yoktur diyor. Dini bilinmez öğelerin reddi. Evet, bilinmez öğeler olamaz diyor. Her şey akıl çerçevesinde şekillenir. Bilemediğimiz bir şeyin olması mümkün değildir. İncil'deki yaratılış hikayesinin ve insanların doğuşta günahkar olduklarının reddi. İnsanlar doğuştan günahkar olmaz. İnsanlar yaşadığı sürece yaptıklarıyla günah kazanırlar diyor ya da sevap. Hristiyanlığın reddi, yani dinlerin tamamını reddettiği için biz burada ne aldık? Hristiyanlığın reddi, burada İslamiyet'in reddi ya da Museviliğin reddini de rahatlıkla yazabilirsiniz. Zaten tüm dinleri reddeder. Peki deist ya da deizm neyi kabul eder? Bu reddettikleriydi.
Tanrı vardır ve kainatı yaratmıştır. Bu birinci kabulüdür. Tanrı insanların mantıksal davranmasını ister. Evet, ne dedik? Deizm, din inançtaki akılcılıktır demiştik. Evet, mantıksal davranmasını ister. İnsanların ruhları ölüm, ölümden sonra hala vardır. Bu doğrultuda ölümden sonra yaşam da vardır. Evet, deizm ölümden sonra yaşamın varlığına inanan bir görüştür. Yaşam sonrasında Tanrı iyi davranışlarınızı ödüllendirecek, kötü davranışlarınızı ise cezalandıracaktır diyor. Çünkü doğuştan günahkarlığı reddettiği için bu alemde yaşadıklarınız sizi ödüle ya da cezaya götürecek diyor deist. Evet, deizmin açıklaması kısaca böyle. Tekrar edelim bir cümleyle. Deizm, Allah'ın varlığını kabul eden, peygamber, kutsal kitap ve dinleri reddeden bir inanç sistemidir sevgili arkadaşlar. Diğer adı ise gördüğünüz gibi maviyle yazdık, yaradancılık demektir. Evet, sorularınızı yorum kısmına yazabilirsiniz. Elimizde geldiği kadar cevaplandırmaya çalışacağız. Hoşça kalın, abone olmayı unutmayın.